Görevinizi tamamladınız. Şimdi keyfinize bakabilirsiniz.
Bu görevi hafife alma. Burada tutsak edilen uğursuzun kaçmasına asla müsaade edilmemeli. Prens Phobos hiçbir zaman kaçamamalı.
Bizim gözetimimizde olmaz Ulu Mage. Gücünüz bu zalimi buraya getirdi. Bizim gücümüz de onu kontrol altında tutarak size yardımcı olacak.
Yardım edin. Bırakın beni. Annemi istiyorum.
Kimseyi kandıramazsın şeytan.
Lütfen Miranda, herkes şekil değiştirdiğini biliyor. Sadece kendini kandırıyorsun.
Kendini kandırmak önceden her şeyi bilmek gibidir Phobos.
Ateşi aramızdan hangimiz kontrol eder? Havanın hecesi kim? Hangimiz suyla sihirli oyunlar oynar? Toprağın gücü kimde? Hadi yeter ki birlikte ol. Korkma yok hiç, hiç kimse bizi hiç yıldıramaz. Duysunlar ki güç biziz elbet, tüm karanlıklar yok olacak dünyada. Ve hiç, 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 hiç bilsinler ki biz yanındayız hep ileri.
Bilinmeyen. Cevher.
Kim olduğunu bilmiyorum büyücü ama asla Phobos'u serbest bırakamayacaksın.
<laughs> Görünüşe bakılırsa emir verecek bir durumda değilsin Vatek. Dur! Nereye gidiyorsun? Miranda, beni hemen çıkarmanı emrediyorum sana.
Hmm, efendim, denerim ama ilk önce gitmem gerekiyor.
Hayır, hayır, benim gözetimimde olamaz. Hayır.
Teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederim. Uzun zamandır kraliçeniz olamadığımı biliyorum. Kardeşimin egemenliğinde ne acılar çektiğinizi de. Ama artık Phobos yok. Bu ülkenin her bir dürüst bireyinin, koruyucularının ve bir isyanın baskısı sonucunda yenildi. Bugünlere beraber geldik. Ve şimdi ise hepimiz özgürüz.
Kraliçe Elliot! Kraliçe Elliot!
Ne
Kraliçe Elliot!
Majesteleri, sizinle tanıştırmak istediğim biri var. Bu Trail. Mutfağınızda çalışıyor. Phobos zamanında isyancılara getirdiği yemeklerle ve gizli bilgileri iletmesiyle kendi hayatını her gün riske attı efendim.
Evet, hayatımızı en az iki kere kurtardı.
O zaman ödüllendirilmeli.
Hayır majesteleri, tacı giymeniz yeterli bir ödül.
Lütfen Trill, bir şey vermeme izin ver.
Bir hediyem var. Bunu takarsanız inanın bu bana büyük bir zevk verecek. Bu sizin majesteleri. Bu anneniz Kraliçe Vera'ya aitti. Öldüğü zaman onu Phobos'tan sakladım. Bir gün umdum ki...
Trill, teşekkür ederim. Bunu asla çıkarmayacağım. Halkım, Meridyen'i tekrar inşa etme günü yarındır. Ama bu gece partimiz var.
Bana baksanıza, bu gece uçuyorum.
Keyfine bak büyük anne.
Tabii muhafız olmak zor bir şey ama bazı artıları da yok değil.
Affedersiniz. Siz de muhafızlardan birisiniz. Siz bizi Phobos'tan kurtardınız, öyle değil mi?
Şey, evet, sanırım öyle.
Ha, bu nasıl oldu anlatır mısınız?
E, e, biz mi? Ee, tabii.
<laughs>
Tamam, tamam.
Bu halin beni olduğundan daha çok üzüyor. Asla korkma. Seni yeni kraliçenin gazabından koruyacağım. Bu iğrenç muhafızların peşine düşen bir korkusuz savaşçıyı hatırlıyorum. Onun çektiği acıyı hiçbir canlı çekmemiştir. Bunu sana muhafızlar yaptı. Bu suçları yüzünden acı çekecekler. İntikamın için can atmıyor musun yoksa? Bu konuda sana yardım edebilirim. Cevher!
Hatterfield'a geri gelmeyeceksin de ne demek oluyor? Uyan artık asi lider. İyiler kazandı. Artık işin bitti.
Cornelia, Kraliçe Elian'a yardım etmek benim görevim. Phobos'un yardakçılarının sayısı Meridian'de halen fazla.
Meridian'i bana mı yeğliyorsun?
Anlamaya çalış.
<laughs> Anladım. Umurumda değilsin. Asıl özleyeceğim şey Blank olacak.
E, sarışın merak etme, Blank dünyaya erken gelecek.
Harika.
Saçmalama. Bütün okul nereye gittiğini merak edecek.
Sen ve ailenin tatile çıktığını söyleyebiliriz. Dünyayı görmeye.
Şey, siz olmadan bu dünya gerçekten yalnız kalacak çocuklar.
Daha sonra geleceğiz.
İyi olur.
Söz veriyoruz.
Yeterince uzaklaştık sayılır. Şimdi yapabilirim. Artık eve gidelim kızlar.
Will, neredeyiz? Ah, buldum Shell kıyısı. Hatterfield'a geri gelmişiz. Güzel.
Artık güveniyor musun bana?
Gerçekten de. Güvenmek isterdim Will. Bak, hayatlarınız hakkında her şeyi bilmek istiyorum.
Neden Gümüş Ejder'e gidip Matt'ten bilgi almıyoruz?
Bunu sonra yapabilir miyiz? Doğrusu çok yorgunum.
Ah, yorulmuşum.
Ah, en azından her şey bitti.
Phobos artık zarar veremez.
En sonunda artık normal yaşantımıza geri dönüyoruz, değil mi? Doğru. Tabii gerçek kimliklerimizden farklı olarak. Aa, Will, ana kapı.
Hmm. Sanırım Hatterfield'da birinin kazara Meridian'e gitmesini istemeyiz.
Veya tam tersi.
Görev tamamlanmıştır.
Tarani! Her şey korkuttuk mu?
Haylin, Irma, ha Tanrı'ya şükür. Sanırım biri beni okula kadar izliyordu.
Boynuzları falan var mıydı?
İki bacaklı ve kuyruklu muydu? Hayır, bir adamdı. Ya da bir adam gibi görünüyordu.
Pekala, şimdi nerede?
Yürümeye devam etti.
Hmm, tamam dur, şunu bir düşüneyim. Bir adam arkanda yürüyordu ve sonra yürümeye devam etti.
Ee, Evet.
Korkmuşsun.
<laughs>
Tamam.
Pekala, anladım. Paranoyaklık yapmış olmalıyım.
Ah, zile dua et dostum.
Bu şaka mı? Bekle. Tarani, ne yapıyorsun? Zilin sesini duymadın mı yoksa?
Evet, duydum. Ama çok güzel bir sabah ve sanırım bir kardan adam yapacağım.
Tarani Cook sınıfa girmiyor mu yani?
Bayan süper öğrenci mi? Hayır, hiç sanmıyorum.
Hadi gidelim.
Beş dakikaya kadar fikri değişir.
Üç olsun.
Buradayım.
Evet Tarani, buradasın. Geç kaldın ve dersimi böldün.
Yaptığım şeyin neticesine katlanmaya hazırım Bayan Rudolph.
Netice mi? Tarani, sen iyi bir öğrencisin. Sanırım bu yaptığın harekete sadece bir daha lütfen olmasın demem gerekir.
Tabii bayan.
Üç dakika.
Aa, Tracker. Nasıl olur da yenik düşersin? Nasıl olur da izini sürdüğün asiler tarafından kendi kurduğun tuzağa düşersin? Zamanı geri almayı sen de istemez misin? Öcünü almak istemez misin? Öcünü.
Sonra da ateşli bir şekilde sınıfa daldı.
Tarani mi? Buna inanamıyorum.
O kadar da kötü değildi.
Tabii ben olsaydım üç hafta uzaklaştırılmıştım.
<laughs> Evet, en az.
Kuşkusuz bir yılda olabilir.
Ama Tarani'ye olmaz. O, dokunulmaz biri.
O iyi biri. Herkesin bir hakkı vardır.
Bir daha yapacağını sanmam.
Tünaydın kızlar. Evet Bayan Cook.
Ee, Tarani iyi misin?
Yemek savaşı!
Sana çok kırıldım. Gözümde daima kibar ve esaslı bir öğrenciydin. Doğrusunu söylemek gerekirse seni bu ofiste görmeyi hayal bile edemezdim.
Aa, özür dilerim efendim. Cezamı çekmeye hazırım.
Ah, iyi halini varsayarsak sanırım bunu unutabilirim.
Hayır, unutmayın efendim. En az bir gün uzaklaştırma lütfen. Lütfen.
Ah benim canım, sen çok güzel bir şeysin. Zayıflığının kurban edildiği kumların uğultulu gölüydün. Ta ki muhafızlar seni donmuş bir çukura dönüştürene kadar. Pekala, artık öc alma zamanı geldi. Cevher! Öcünü almak için yeterince beklemedin mi kum canavarım?
İlk uzaklaştırılmam. Sanırım artık temiz bir sicilim olmayacak. Sadece otobüs durağında bekliyor. Tamam, aynı adam olabilir ama bu tehlikeli olduğu anlamına gelmiyor. Orada kal. Kiminle uğraştığını bilmiyorsun.
Sanırım biliyorum.
Aa! Aa! Frost! Aa! Aa!
Bir avuç karın seni kurtaracağını mı sandın? O zaman bana asla Frost demezlerdi.
Aa, aa, bırak beni!
<laughs> Muhafız gücün olmadığında basit lokma oluyorsun ama ne olur kavgayı uzatalım. Belki izleyici çekebiliriz, ne dersin? Sanırım bu cesaretini kırabilir. Şimdi dinle. Liderini henüz bulamadım. Kırmızı saçlı olanı. Onu mağaraya getir. Ama insan şeklinde ve kalpsiz.
Hayır, yapmayacağım.
Yapacaksın. Çünkü diğer üçü bende. Ve dediklerimi yapmazsan onları bir daha göremezsin. Akşamüstü. Sakın gecikme.
Azminden dolayı övgüyü hak ediyorsun. Muhafızlar işlemediğin bir suçu senin üstüne attı. Bu çukurdan çıkmak için aylarını harcadın. Dünyada aradığın şey ne olacak söyle bakalım.
İntikam.
Hı hı.
Hadi Tarani, büyük sürpriz nedir?
Bunu sana şimdi söyleyemem. Söylersem bu sürpriz olmaz. Sürpriz mağaranın içinde.
Ah!
Will, Tarani, bir tuzak.
Çıkın. Sisi bırakamayız.
Hayır, terk edemezsin. Onlara katılacaksın.
Kalp yok olmuş.
Aa, çok özür dilerim.
Üzgün müsün? Bu ne demek?
Ee, sen yokken onu başka yere koymuştum.
Ah! Bize ihanet mi ettin?
Başka şansım yoktu.
Sen iyi misin?
Ne iyi ne de kötüyüm.
Bu küre Prens Phobos'tan aldığım en son sihirlerden biriydi. Ama bu öcünü alması için yeterli oldu. Tabii benimle.
Ah!
Sonunda muhafızlar olarak olmanız gereken yerdesiniz.
Şimdi mutlu musun?
Çok mutluyum.
Evet. Teşekkür ederim. Muhafızlar birleşin.
Durun, hayır!
Kalp. Su.
Ateş! Toprak! Hava! Hadi şimdi Phobos'un son sihri ne kadar sıkıymış görelim bakalım.
Buradan asla çıkamazsınız. Bizi geçmeden bu asla olmaz.
Bilirsin, buna asla hayır demem.
Ah, hadi Crimson saldır.
Ah, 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 hayır, beni yakaladı.
Ah.
Birinci dersin Frost. Asla muhafızlarla karşılaşayım deme.
Toprak. Ve ikinci dersin. Birinci dersi çok dikkatli dinle.
Daha henüz kaybetmedim.
Üçüncü derse hazır mısın? Kötüler daima kaybeder. Su!
Kaçtı.
Bu sefer kimsenin gelemeyeceğinden çok eminim.
Bu arada harika bir kaçış planıydı. Frost gerçekten çok şaşırdı.
Teşekkür ederim ama bu Tarani'nin fikriydi.
Bugün sürprizlerle dolusun.
Biliyorum.
Bu konuda konuşmak ister misin?
Ee, sanırım çok korktum.
Frost'tan mı korktun yani?
Ee, sizler benimle dalga geçince kendimi yine çok önemsiz biri gibi hissettim.
Sen bizim için çok önemlisin.
Bana göre de böyle. Muhafız olmam zaten özel biriyim demektir. Ama Phobos gidince her şeyin bittiğini düşündüm. Sonra kuralları bozmaya kalktım. Belki sorun olursa yine önemsenirim diye düşündüm.
Bir daha özel olmadığını düşünürsen asıl sorun o zaman başlayacak.
<laughs> Üstelik bugün kendimizi tam olarak bir muhafız gibi de hissedemedim.
Hoş geldin Frost. Ben Nerissa ve seni ait olduğun yere getirdim. İntikam şövalyelerinin yanına.